Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Antika oya modellerinin anlatımını yapıyorum. Bu platform sayesinde birçok örneğimiz geleceğe taşınacak ve takılarda, süslemelerde, belki de eskisi gibi tülbentlerde kullanılacak bu örnekler. Ancak sizlerden de destek bekliyorum bu konuda. Geniş kitlelere ulaşıp bilinmesi ve bu sayede bu örneklerimizin kaybolmaması için videoyu beğenip mümkün olduğunca da paylaşım yapmanızı istiyorum sizlerden. Fazla videoyu uzatmamak adına sıradaki örneğimiz bu arkadaşlar. Aslına uygun olarak başlamaya çalıştım. Ama siz dilerseniz sadece şu kısmı takılarınızda kullanabilirsiniz ya da tülbentlerinizde. Yeşil katmayabilirsiniz ama orijinalinde örneğimiz bu şekilde olduğu için ben de bu şekilde başlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Ben motifleri ayrı yaptım. Yeşil ipime de yeşil boncuklarımı geçirip takıp araya mesafe koyup bu şekilde tülbente dikmeye hazır hale getirdim. Ama dediğim gibi siz takılarda kullanacaksanız her türlü yapabilirsiniz. Yeşili koymayabilirsiniz. Koyabilirsiniz de. Bu şekilde kullanabilirsiniz de. Size kalmış. Bunun ortasını biraz fazla doldurdum ama şu an tam kararında doldurmak istiyorum. Yani şöyle bir başlayalım. Biraz zincir çekiyorum. Bu benim için yeterli çünkü fazlasını zaten kesip yakacağım. Dörderli boncuğumu dörderli alıyorum. Şöyle yakından 4 tane, şöyle bir tane dörderli boncuk. Şu şekilde 2 tane.
Şöyle de 3 tane arkadaşlar. 1 1 2 3 tane zincir çekip ben bu şekilde yapıyorum. Daha sonra buna 3 tane koydum. Şunlara 4 tane koydum arkadaşlar. Biraz daha büyük olabilir ortası. Bu daha küçük düşebilir. Deneyip göreceğiz şu an. Tam ortadan şu şekilde bağlama gerçekleştiriyorum. Şu açıklığı da kapatmak için, yani şurada açıklık kalmasın, tamamen kapansın. Şunu da çekin. Bu şekilde arkadaşlar, bakın tomurcuğumuz oluştu. Şimdi aslında şuna gerek yok ama durması gerekiyor şu an. 1 2 2 tane çekiyorum. Şuradan başlayacağım arkadaşlar, bakın. Tamam, kendimi buradan aldım. Şöyle bir etrafını dolanacağım. Şu an 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane zincirimi çekmiş oldum. Buraya da bağlıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar bağlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ben zincirimi sıkı yaptığım için 10 tane dedim ama siz daha farklı sayıda tutabilirsiniz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 4, 5 tane ile de bırakabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben şuraya bir tane daha yapmak istiyorum. Şu şekilde hani geldiğim yere, hatta onun tam bağlantısına şuradan bağladığım için şuraya yani mesafe var. Oraya da bir tane yaptıktan sonra 2, 4, 5, 6 tane olacak. Ama siz yapmazsanız yani beşerli de kullanabilirsiniz. Yani şurada pek fazla bir açıklık yok zaten. O onu kapatmış olur. Ama dediğim gibi siz bilirsiniz. Ben şu an bunlar 6 tane olduğu için ben 6 tane yapıyorum. Ama 5 tane de ideal gibi duruyor. Yani yapabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. 5 kere doluyorum. Şimdi boncuk yerleştireceğim. Üçer üçer. Şu şekilde. İpim kırmızı 328 altın başak. Bazen merak edip soruyorsunuz. Boncuğu alıyorum. Şu şekilde bağladıktan sonra böyle bağlayıp arkada duruyor zaten. Şu şekilde. 4 ve 5. Tekrar diğerine geçiyorum. 1, 2, hatta 3 o. 4, 5. Şimdi buraya da 3 tane boncuk koyuyorum. 1, 2, 3.
4, 5. Şu şekilde arkadaşlar, 5 bu tarafta, 5 bu tarafta, 3 tane de boncuk tepede. Şimdi üçüncüde sıra. 2, 3, 4 ve 5. Şu şekilde bağlıyorum. Daha sırada bir sürü örneğimiz var anlatımı için beklettiğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ya bunu altılı yaptıkları için ben altılı yaptım ama 5 daha bir böyle sakin ve birbirine değmeyecek şekilde duracağını düşünüyorum. Siz o şekilde yapabilirsiniz. Ben orijinalini bozmak istemedim. Örneğin 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve 5. Arkadaşlar şu benim rahatsız ediyor. İşime yaramayacak zaten. Onu bir yakalım.
Beşinci de sıra 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde eğer tamamlarsam, tamamladıktan sonra göstereyim. Daha intizam, daha nizami bir şekilde duruyor. Ya benim kanaatim bu yönde. Tabii siz bilirsiniz yine de. 3, 1, 2, 3, sona doğru yaklaşınca tık. Evet. Bakın eğer 6 tane yapmayacaksanız şu şekilde, hani şuradan çekmemiş olsaydım daha nizami duruyor. Yine de siz bilirsiniz. Ben şu an 6.dayım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane boncuğum şu şekilde 1, 2. Fazla boncuk gitmiyor arkadaşlar. Eğer yeşil koymayacaksanız, yeşil koyarsanız bayağı yeşiliniz gider. Ağırlık olarak da fark eder motif. 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Şuraya bir kapama yapayım. Evet, duruşu bu şekilde olacak arkadan.
Şu şekilde de ortaya geldikten sonra artık kırmızıyı kaldırabilirim. Şunu da daha kısa kesip bu görüntüyü de buradan yok ediyorum. Bu şekilde bir buharlı ütüyü buna tutabilirsiniz. Ve ondan sonra da bozulacağını sanmıyorum. Şöyle morla yaptım. Bunda sayılarını farklı tuttum. Bunda 10 zincir kullandım. Bunda 13 zincir kullandım. Aradaki farkı bu şekilde büyüklük olarak görebiliyorsunuz. Şimdi yeşile geçelim arkadaşlar. Şu şekilde yeşil ipinize yeşil boncuklarınızı geçirin. Şu yaptığım mesafe kadar tekrar aynı mesafede yapıyorum ve tülbente dikilecek halde son aşamasını yeşille gidiyorum şu an. Şu şekilde ölçüm yapın. Daha gelmedik. Motiflerinizi bu şekilde yapıp bırakıp en sonda yeşille hepsini bir araya getiriyorsunuz. Evet. Rengarenk yapabilirsiniz arkadaşlar motiflerinizi. Ben yani kırmızı yapıp daha sonra bu şekilde morla ya da artık sarıyla devam edebilirsiniz rengarenk. Tersinden şimdi yeşili yapıyorum. Şuraya bir batıyorum yeşili.
Bağladım arkadaşlar şimdi. 8 tane yeşil boncuğum lazım arka kısmına yaprak yapmam için. 2, 4, şöyle sayayım. 2, 4 ve 2, 4 tane. Şu şekilde bağlayın ve şu kısma monte edelim. Yaptık. Tekrar 8 tane alıyorum. 2, 4, 2, 4. Ya bu arka kısmına eşit bir şekilde bu yeşilleri yerleştirin. Bakın bu şekilde. Tekrar 8 tane alıyorum. Bu şekilde. Ve son yeşilim kaldı. Şuradaki boncuklar sanırım yeter. Evet, 2, 4, 2 ve 4. 8 tane. Bağlıyorum. Şurada en son kalan şu boncuğuma yerleştiriyorum ve şu mesafeyi de kapatmak için şuraya kendimi bu şekilde atıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 tane olmuş oldu. Şimdi aynı zinciri çekip diğer motifinizden devam edebilirsiniz.
Dediğim gibi rengarenk de yapabilirsiniz. Yeşili kullanmaya da bilirsiniz ama bu şekilde tülbentlik oluyor ya da fulara yapmak istiyorsanız örneğimiz bu şekilde. Şu an ütüsüz hali, bir buharlı ütü istiyor aslında. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Avucumu alayım. Mekik tarzında bir örneğimiz oluştu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Düşüncelerinizi ya da sorularınızı yorum kısmından yazabilirsiniz. Mümkün mertebe cevaplamaya çalışıyorum. Olabildiğince orijinalinden çalışmak istedim. Ama siz sayılarını değiştirebilirsiniz. Elinizin sıklığıyla istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.